Barış Bey'le görüşmeye geldik.
Randevunuz var mıydı efendim?
Randevuya ihtiyacın var mı? Memati, senin var mı?
Biz borsacı diye geldik usta. Randevu evi mi burası?
Sermayeler karışmış Memati, ondandır.
Otur. Ben sizi sonra ararım. Hoş geldiniz. Şeref Zazaoğlu sizin de buraya geleceğinizi söylemişti. Ama bugün beklemiyordum.
Niye geleceğimizi söylemiş Zaza?
Yatırım için.
Senin müşteriye ihtiyacın mı var Barış Bey? Herkesin parası sende zaten.
Çocuk ne yapsın usta? Bütün şerefsizlerin çok parası var. Her tarafa yatırıyorlar. Buraya da yatırmışlardır. Değil mi?
Ben sorunun ne olduğunu anlayamadım.
Bir sorun yok Barış Bey. Duyduk ki Ersoy Ulu Bey parasını buraya yollamış. Biz de onu geri almaya geldik.
Ee, Ersoy Ulu Bey diye birinin bizde hesabı yok.
Belki daha açmamışsınızdır hesabı. Bu Yaşar'ın oğlu Kenan paraları getirdi ya.
Yok, size yanlış bilgi vermişler. Kenan bizimle birlikte çalışan bir arkadaş. Para trafiğiyle de hiç alakası yok.
Farz et ki sana şu anda bir milyar dolar para yatırıyoruz. Hala Ersoy'un parası sende değil.
Değil Memati Bey. E olsa da söylemezdim. Çünkü benim müşterilerimin hakkına saygım var.
Usta görüyorsun, ben elimden geleni yaptım. İnsanca sordum, anlamadı. Para yatıracağım. Üç kuruşun peşinde koşma dedim, anlamadı.
Allah da şahit, ben de şahidim Memati. Elinden geleni yaptın. Ama Barış elinden geleni yapmıyor. Barış bir parmağıyla bir tuşa basmaktan aciz.
Aciz değildir usta. Parmağı çalışmıyordur.
Bakın ben bir daha bu işi yapamam. Benim işime saygım var.
Benim de, benim de. Kapa çeneni.
Ne zaman Yaşar'ın parasını getirirsen, o zaman parmağını alırsın. Tanıdığım çok iyi cerrahlar var. Fark edilmeyecek kadar iyi dikerler. Ama gecikmemen lazım.